Yıldıray Bey hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Evet, pardon.
O dönem o kadar güçlü mü? Yani e, hani biliyorsunuz İkinci Dünya Harbi'nden sonra evet yani ağırlığını bütün dünyaya koyuyor ama yani bu Amerika e, devletleri devletiyle olan böyle bir ilişkiyi nereye oturtuyorsunuz? Yani siz bu konudaki araştırmalarınıza göre.
bin dokuz yüz otuzlarda yani Amerika, dünyada bir şey var tabii, e, ekonomik buhran var. E, Batı'da ciddi ekonomik sorunlar var. Türkiye'de ciddi ekonomik sorunlar var. E, bir orada bir tür, e, bir de Sovyet etkisi var. Sovyetler çok güçleniyor. E, Amerika'nın Türkiye'yi e, zaten Kurtuluş Savaşı'nda da Amerika'nın pozisyonu Türkiye'ye karşı çok negatif olmadığı için mesela Lozan Konferansı'nda İngilizlere karşı e, Amerika'nın Türkiye lehine oluyor. O yüzden Chester şeyi veriliyor Amerika'ya, biliyorsunuz, imtiyazı veriliyor.
Evet.
Hemen Cumhuriyet ilk yaptığı, hatta meclisin ilk yaptığı şeylerden biri, daha Cumhuriyet ilan edilmeden Amerika'ya imtiyaz vermek. Çünkü Amerika yeni bir ülke, yeni bir süper dev. Daha Orta Doğu'da henüz yavaş yavaş Birinci Dünya Savaşı ile beraber dünyaya açılıyor. Ee, ve petrol kuyu, petrol şeyinde de söz sahibi olmak istiyor bir şekilde. Yani o güç mücadelesinde. Orada bir şekilde Türkiye'yi destekliyor. Yani Cumhuriyeti destekliyor Amerika aslında. Bu da az bilinen şeylerden biri. Ee, yani ilk dönemde Amerika ile Türkiye ilişki. Bir de ondan sonra da bu ilişkilerin bozulduğu bir dönem de var. bin dokuz yüz yirmilerde bu bozuluyor. Amerikan okulları kapatılıyor.
Evet.
Misyoner okulları Bursa'daki işte orada Hristiyan olan bir gencin şeyi üzerine. Ama daha sonra bu özellikle Joseph Grave'in girişimleriyle bu ilişkiler canlanıyor. Orada Türk bin dokuz yüz otuzlarda bir tür batıya açılma politikası var. bin dokuz yüz kırk beşe benziyor. Mesela Serbest Cumhuriyet Fırka'nın kurulması da öyle bir şey. Yani neden Serbest Cumhuriyet Fırka bin dokuz yüz otuzlarda kuruldu? Yani Türkiye'de bir çok partili rejim olduğu, bir de liberal parti kurdurdu Atatürk yakınlarına. Sanki Türkiye'de bir çok partili rejim girişimiydi aslında o. O biraz da Batı ile ilişkileri düzeltmek için yapılan bir adımdı. Ayasofya'da öyle bir adım olabilir. Ama genel olarak Atatürk'ün kafasında yani o Thomas Whittemore'la olan ilişkileri, hani böyle bir tür sembol yaratmak, dünyaya Türkiye'den hoş bir e, mesaj vermek için ya da gerçekten de Ayasofya'nın kültürel olarak bir değeri olduğunu düşündüğü için. Ama tamamen Atatürk'ün şeyi bu, talimatı bu. Zorla da değil yani, kimse onu zorlamamış. Bir sofrada olmuş bu. Yani böyle bir bakanlar kurulunda işte olmuş bir şey değil. E, tabii ki bir öncesi olabilir bu tartışmanın ama e, Atatürk'ün talimatı bu. Yani iyisi ya da kötü, hangisi olduğunu herkes kendi meşrebine göre karar verebilir ama bu Atatürk'ün talimatı. Bu kesin. Hatta müze olduktan sonra ilk ziyaretçilerinden biri de Atatürk.
Evet.
bin dokuz yüz otuz beş yılı Şubat ayında müze olduktan birkaç gün sonra Atatürk ziyaret ediyor. E, hatta onun da şeyi var. Onun da hatıratta bir e, yeri var. Onu da okuyabiliriz. E, o dönemdeki e, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yine bu Ayasofya Hatıra Defteri'ne e, Bekir Şükrü Egeli Atatürk'ün ziyaret ettiği gün yazmış. Dahiliye müdürü o zamanlar. E, şöyle anlatıyor onu. Bir gün gişede otururken ansızın mahiyetiyle Atatürk geldi. Binanın her tarafını gezdiler. Mihrabın önüne doğru gelirken Allah Muhammed levhalarını göstererek bunlar binanın o kısmındaki mimari güzelliğini örtüyor. Onları kaldırınız emrini verdi. Mihrap tarafını te- tetkik buyururken mihrabın ön tarafına konulan kordonun da kaldırılmasını, halılara basmakla bir şey olmayacağını söylediler. Halılar üzerine yürüyerek mihraba kadar gittiler. Avdetlerinde kapıdan çıkacakları sırada müdür bey geldi ve Atatürk'ün Atatürk'e beyanı hoş amedi ettikten sonra geri çekilen müdür bey usulca levhaların kaldırılmasını emir buyurduklarını söyledim. Her şeyde olduğu gibi benim bu hareketim de gözümden kaçmadı ve derhal dönerek ne var diye sordular. Müdür bey emirlerinizi Müdür bey'e emirlerinizi söylediğimi açıkladı. Evet evet onlar kaldırsın diyerek emirlerini tekrar buyurdular. Yani Atatürk oradaki o büyük levhaların da e, o Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin yazdığı, şimdi Ayasofya'da olan o dünya çapında büyük e, işte Allah Muhammed, işte dört halife Hasan Hüseyin adlarının yazılı olduğu o büyük levhalarında e, bir süre o indirilmesini talimat veriyor ve bu levhalar çok uzun yıllar boyunca böyle bir talim, şimdi levhalar indiriliyor ama kapıdan çıkarılamıyorlar.
Anladım. Evet.
Orada kalıyorlar <laughs> yerde. Şimdi Atatürk de emir verdiği için bir şey de yapamıyorlar. Ee, yani böyle bir şey yani. O dönemin bir Atatürk'ün bir modernleşmeci, aydınlanmacı tarafı var. Ee, ve bu emri vermiş. Tabii o zamanlar bu çok şey karşılanmış. Siz başta söylemiştiniz. Şaşkınlık verici bulunmuş bu. Sadece dindarlar tarafından değil, seküler çevrelerde de, yani Cumhuriyet rejimini destekleyen çevrelerde de bu şaşkınlıkla karşılaşmış.
Evet.
Ben mesela Cumhuriyet Gazetesi'nde bu müze ile ilgili girişimler başladığında haber alınıyor tabii, daha karar verilmeden. O dönemde Yunus Nadi'nin yönettiği, yani Cumhuriyet'in kendisinin kurdurduğu, Atatürk'ün adını koyduğu bir gazete biliyorsunuz. Yunus Nadi milletvekili. Çok zaten hani Cumhuriyeti gayet destekleyen bir şey. Onun birinci sayfasında kendimize tenkit diye Ayasofya Müze soru işareti diye bir baş sayfada imzasız bir yazı çıkıyor ve yazıda şöyle deniyor. Gazetelerde Ayasofya'nın bir müze olarak tanzim edileceğini okudukça afallamakta devam ettiğimizi itiraf etmek mecburiyetindeyiz. Kendi kendimize mütemadiyen ne müzesi diye soruyoruz. Ayasofya'nın kendisi zaten en güzel bir müze ve belki ondan üstün başlı başına bir tarihi abidedir. Bu abideyi herhangi bir müzeye çevirmeye bizim aklımız ermiyor.
Evet.
Yani o dönemde insanlar anlamıyor bunu. Yani niye müzeye çevriliyor bu? Yani o dönem açısından da herkes açısından da çok ileri bir karar bu.
E, çevriliyor yani müzeye daha sonra ve bu çok takdir alıyor tabii ki tüm dünyadan. New York Times'larda işte bütün uluslararası medyada bu karar Atatürk'ün belki de murad ettiği şekilde büyük bir yankı uyandırıyor. Yani bu yeni rejimle ilgili çok pozitif bir hava yaratıyor. Hatta o dönemde Venizelos'un Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdiği hem Balkan Paktı nedeniyle ama bunun da etkili olduğu söyleniyor. E, tabii bu bir yaraya neden oluyor dindarlar açısından. Yani işte bir zamanlar çok yakın yüzyıllar boyunca kullan, kullandıkları İstanbul merkezi bir camisinin bir anda müzeye çevrilmesi. İşte o yakın hemen müzeye çevrildikten sonra İngiliz kral, kraliyetinin işte Edward gelip ziyaret ediyor falan. Böyle insanları hani üzen diyelim. <laughs> Hani onların gelip onun eski camilerin içinde dolaşmasının yarattığı travmalar var. Ee, ve bu e, bu arada Thomas Whittemore tabii çalışmalarına devam ediyor. bin dokuz yüz elliye kadar e, çalışmalarına e, devam ediyor Bizans Enstitüsü Ayasofya içerisinde. Onun da ilginç bir hikayesi var. E, bin dokuz yüz Savaş döneminde, İkinci Dünya Savaşı döneminde bir şey oluyor. Herhalde muhtemelen e, Almanların belki ilerlemeye başladığı dönem olabilir. Thomas Whittemore istenmeyen adam ilan ediliyor bir anda İsmet İnönü Cumhurbaşkanı iken ve Amerika'ya dönmek zorunda kalıyor. Çalışmalarına ara veriliyor. Bunun tam hikayesini bilmiyoruz. Yani e, onunla ilgili henüz bir şey görmedim. Tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Muhtemelen uluslararası ilişkilerle ilgili mesele olabilir. Bir de Thomas Whittemore'un renkli hayatı düşünüldüğünde bir skandala imza atmış olabilir Thomas Whittemore. Yani öyle şey de rahat da bir adam. Belki öyle bir şey olabilir. Thomas Whittemore bir tür böyle hain muamelesi görüp Amerika'ya dönüyor. Sonra tekrar geliyor, gidiyor falan. Bu arada bin dokuz yüz elli yılında Thomas Whittemore, Allen Dulles, Dulles kardeşler vardır biliyorsunuz. Bu C I A'nin atası olan O S S'nin kurucuları.
Evet.
Bu Allen Dulles aynı zamanda bin dokuz yüz on dokuz yılında e, bu Amerika şeyin, C I A başkanı. Bunun bir de kardeşi var. E, o da Dışişleri Bakanı. E, bu Dulles kardeşleri ziyarete gidiyor e, Washington'da e, Thomas Whittemore. El, e, yanında da bir şey var. E, Ayasofya'da yapılan çalışmalarla ilgili bir dosya var. Fakat e, ziyarette artık ne konuşuluyorsa orada e, dön, şeyde koridor, Dışişleri Bakanlığı'nın koridorunda e, düşüyor, kalp krizi geçiriyor ve hayatını kaybediyor. E, ve işte o elindeki dosyada koridorun etrafına saçılıyor falan. E, bu Thomas Whittemore'la ilgili şöyle iddialar var. Bunun bir tür Amerikan istihbaratının istihbaratının haber kaynaklarından biri olduğu İstanbul'da, çünkü savaş sırasında İstanbul'da yaşayan birisi düşünün. E, bir entelektüel, herkesle ilişkisi var. Gayet uygun bir isim. E, bu Dulles kardeşlerle de yakın olduğu için muhtemel olabilir. Yani bir istihbarat görevlisi olabilir. E, Böyle bir onun da sonu var. Daha sonra bu enstitünün çalışmaları bin dokuz yüz yetmişlere kadar devam ediyor. Başka isimler geliyor. Ayasofya'daki işte mozaikleri temizlemek, ortaya çıkarmak çalışmaları devam ediyor.
Peki e, çok güzel yani e, hakikaten belgesel de yaptığınız için e, böyle bir hikaye gibi e, başından aldınız, buraya kadar getirdiniz. E, bundan sonra e, çok ciddi tabii tartışmalar, e, siyasi krizlerde e, belki kurtarıcı bir can simidi gibi ortaya atılan e, şeyler, birçok şeyler dönüş, e, bu Ayasofya üzerinden tartışılıyor.
Evet.
E, peki yani bunları bir kenara hani koyarsak, bu anlaşılabilir bir şey bir politikacı için ya da siyaset için. Yani ben daha temel bir şey sormak isterim. Bu Ayasofya üzerindeki bu tartışmalar neyin hesaplaşması? Yani bunu nasıl e, anlamlandırıyorsunuz? Yani ne hesaplaşması? Çünkü belli ki bir şey var yani burada. Bu kadar işte mozaiklerin kaldırıl, tamir edilmesinden baş, başlanarak uzun bir süreçte bir şekilde tartışmaların içerisine koyularak, el çabukluğu yapılarak, neyse yani. Bu, bu süreç buraya kadar getirilmiş.
Evet.
Bunu nasıl anlamlandıracağız? Yani politik mülahazaları bir yana bırakırsak.
Evet. Yani aslında çok basit bir hikaye. Yani çok uzun bir e, kilise tarihi var. Kilise olarak yapılmış. E, bin yıla yakın kilise olarak ve merkezi bir kilise olarak, bir Ortodoksluğun merkez kilisesi olarak, Patrikhanenin kilisesi olarak hizmet vermiş bir e, mabet bu. Daha sonra da Fatih İstanbul fethettikten sonra beş yüz yıl cami olarak hizmet vermiş. Yani zaten o hikayenin kendisi zaten çatışmaya çok <laughs> müsait. E, fakat buradan işte e, ne çıkarabiliriz? Yani bu çatışma, yani burada iki tane yol var. Bir diyebiliriz ki yani böyle medeniyetler savaşı bu. İşte onlar kilise yapmaya çalışıyor, biz de cami yapmaya çalışalım. Hani kapışalım burada, güçlü olan kazansın gibi bir sonuca varılabilir. Ya da buradan daha, yani iki bin yirmi yılındayız artık. bin dokuz yüz otuz yılında, bin dokuz yüz otuz beş yılında çok açık ki o dönemin daha otoriter, işte tek parti rejimi, daha otoriter modernleştirmeci, sekülerleşme, batılılaşma anlayışı sonucunda Ayasofya kimseye sorulmadan, hani bunu kullanan insanların, orada ibadet eden insanların hiç sorulmadan müze, müzeye çevrildi. Bu tabii ki bir travma yaratıyor. Fakat şimdi de iki bin yirmi yılında hani bunun rövanşını alma, hani biz şimdi orayı tekrar cami yapacağız, işte tamam yapacağız, peki ne olacak o mozaikler?
Bütün dünyanın e, yani Türkiye'ye gelen e, her yıl dört milyon turist e, Ayasofya'yı geziyor. yüz yirmi lira olmasına rağmen
Şöyle geçen sene bir buçuk milyona düşmüş. Ondan önceki sene üç buçuk milyonmuş. Yani birçok ziyaret.
evet bu sene düşmüştür muhtemelen. Yani geçen senenin rakamına bakmıştım iki bin on dokuz, üç buçuk milyon insandı.
Evet.
Ve çok pahalı olmasına rağmen. Bir de yani sonuçta o mozaiklerin olduğu her yerde var o mozaikler. Şimdi diyorlar ki hani şurasında yok burasında yok. Yani Ayasofya'ya giden görüyor, her yerde var o mozaikler. Esas caminin içinde var tabii ki. Onların mesela üzeri tekrar sıvayla mı kapanacak? Ee, perde mi örtülecek? Yani bu nasıl bir dünyada e, bir mesaj olacak Türkiye'den? Bunun üzerine de düşünülmesi gerek. Yani bu bir tür çok e, sert bir siyasi tartışma yaşanmış Ayasofya ile ilgili. Özellikle bin dokuz yüz ellilerde Fetih Cemiyeti'nin kurulmasından sonra, yani Fetih'in kutlanması başlamasından sonra. Biliyorsunuz Fetih Osmanlı'da kutlanmıyor. Fetih'in ilk kutlanmaya başlaması bin dokuz yüz on İttihat Terakki döneminde. Özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra artıyor bu. Abdülhamit döneminde yasak İstanbul Fethi'nin kutlanması. Rumlar alınır diye, Rum vatandaşlarımız üzülmesin diye. Osmanlı kendi fethini kutlamıyor ama İttihatçılar, yani milliyetçi oldukları için onlar başlatıyor bu kutlamaları. En büyükleri de işte beş yüzüncü yılında, işte bin dokuz yüz elli üç yılında kurulan Fetih Cemiyeti vasıtasıyla bu kutlamalar başlıyor. Ayasofya'nın siyasi tartışmaya başlaması da, girmesi de bin dokuz yüz altmış beş yılına geliyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında Adalet Partisi, Süleyman Demirel ve Adalet Partililer bu tartışmayı başlatıyorlar. Yani bunu bir tür bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinin bir tür hani bize oy verin, bu Ayasofya meselesini halledelim kampanyası ilk bin dokuz yüz altmış beş yılında Süleyman Demirel tarafından yapılıyor bu, kullanılıyor. Ee, burada tartışmalar çıkıyor. Cemal Gürsel meseleye dahil oluyor. Bakanlar açıklama yapıyorlar. Yani bütün yetmişler boyunca bu tartışmalar devam ediyor. İşte Papa geliyor bin dokuz yüz yetmiş beş galiba, yetmiş altıda. Ayasofya'da diz çöküp kırk beş saniye dua ediyor. Büyük bir kıyamet kopuyor bunun üzerine. M T T P'liler bu sefer geliyorlar, Ayasofya'nın içinde namaz kılıyorlar. Olaylar çıkıyor. Bir gerilim konusu yani Ayasofya oluyor hep siyaset için. Özellikle Demirel bu Ayasofya'yı çok iyi ustaca kullanıyor. Biz hep aklımıza Erbakan gelir. Yani Erbakan, rahmetli Erbakan mıdır bunu? Hayır, aslında Demirel daha çok kullanan kişi. Ee, ilk aslında adımları da Demirel atıyor. Ee, başa şey evet, tabii bin dokuz yüz, ilk bin dokuz yüz seksende yapıyor hatta bunu.
Yani ezan okunması filan değil mi? Yani İhtilalden hemen önce galiba.
İhtilalden bir ay önce e, Azınlık Hükümeti Başbakanı iken e, işte bu e, oradaki Hünkâr Mahfili'ni açan İlk cuma namazını orada e, kıldıran, ezan okutan kişi Demirel. Sonra bir ay sonra e, darbe olunca e, işte restorasyon var denerek tekrar kapatılıyor. Sonra tabii Demirel bunu bütün seksenler boyunca siyasi muhalefet, muhaliflik kariyerinde kullanıyor. Yani biz açmaya çalıştık ama bize izin vermedi. Özellikle biliyorsunuz Demirel'in Nurcularla çok yakın ilişkileri var.
Said Nursi'nin de galiba şeyi var.
Özellikle
Adnan Menderes'e e, ezanı aslına çevir, Ayasofya'yı aç diye.
evet.
E, yanlış hatırlamıyorum.
Evet. Said Nursi'nin, Nurcuların özellikle çok şeyi bu konuda e, bir şeyi var yani vurguları. Zaten Demirel biraz da onların da onları da mutlu etmek için, onların taleplerini de karşılamak için bu Ayasofya meselesi sürekli gündemde tutuyor. Ee, ve ilk Ayasofya ile ilgili, ilk Ayasofya'nın camiye çevrilmesi ilgili önergeyi de bu Isparta, D H P Isparta milletvekili veriyor bin dokuz yüz seksen sekizde.
Evet.
İlk tartışmalarda o zamanlar yaşanıyor. ANAP hükümetini biraz da köşeye sıkıştırmak için yapıyorlar. Çünkü ANAP da muhafazakar bir hükümet. Ama Özal orada direniyor buna. Ee, ve ANAP'lılar takım milletvekilleri destek veriyor ama sonra artık bin dokuz yüz doksanı tekrar getiriyor. Özellikle bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinden önce artık Özal Cumhurbaşkanı bir kere daha getiriyor bu Isparta milletvekili Ertekin Durutürk.
Durutürk.
Demirel'e de çok yakın bir isim. Nurculara da yakın. Ee, o sırada artık ANAP seçime doğru da gidildiği için bunu artık fazla direnemiyor ve bin dokuz yüz doksan yılında, doksan bir yılında seçimden önce Namık Kemal Zeybek Kültür Bakanı, o zaman ANAP Kültür Bakanı, o tekrar bu e, Hünkâr Mahfili'ni açıp e, ezan okutulmasına başlıyor. İlk günde bir kere olarak başlanıyor. Sonra dör, e, günde beşe çıkıyor e, şey.
Bakan şeyde mecliste bir oylama oluyor mu o zaman? Bir sekiz dokuz milletvekili eksik olduğu için geçmiyor camiye çevrilmesi.
bin dokuz yüz doksan birde değil, e, o karar Kültür Bakanlığı veriyor kararı. bin dokuz yüz doksan dörtte oluyor. doksan dörtte Ertekin e, Durutürk tekrar bir önerge veriyor. Artık Doğru Yol Partisi S H P koalisyon hükümeti var. O dönem tekrar bir önerge veriyor ve bir anda mecliste işte hem D H P'liler, Refah Partililer, ANAP'lılar milletvekillerinden yüz elli imza toplamayı başarıyor ve meclis gündemine alınması, bu önergenin meclis gündemine alınması kabul ediliyor. Fakat böyle bir tür şeye geliyor, yani parti gruplarının haberi yok. Fakat milletvekilleri şey olunca, Ayasofya olunca pek çok milletvekili buna imza veriyor. Parti liderleri yok mesela o sırada mecliste. İşte Muhsin Yazıcıoğlu yok, Alparslan Türkeş yok, Erbakan yok, Tansu Çiller yok, Mesut Yılmaz yok.
Evet.
Meclisin biraz daha böyle rolantide olduğu günler oluyor bu. Fakat önerge için gerekli olan, yani Meclisin o anki çoğunluğunu, şey çoğunluğu lazım. Yani toplantı yeter sayısının üstünde bir çoğunluk lazım. yüz elli dokuz milletvekiline ihtiyaç var orada. dokuz milletvekili eksik olduğu için o kanun teklifi bin dokuz yüz doksan dört yılında kabul edilmiyor. Aslında kabul edilse Ayasofya orada <laughs> camiye çevrilecek.
Tartışmalar bitecek ya da yeni tartışma başlayacak.
Evet, bitecek, evet. Aslında Ayasofya'nın ilgili Bakanlar Kurulu kararı olduğu için yani bir Bakanlar Kurulu kararıyla Ayasofya müzeye çevrilebilir. Şey, camiye çevrilebilir tekrar.
Evet.
Yani şu anda da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bütün yetkiler Cumhurbaşkanı'nda olduğu için Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yapılabilecek bir iş bu.
Peki, peki yapılabilecekmiş. Onu söylüyorsunuz. Peki hani e, son sorularımı sorarken Çavuşoğlu diyor ki bu bir uluslararası mesele değildir. Bu, bu bir ulusal egemenlik konusudur. Dolayısıyla bunu yapacaksak biz yaparız diyor. Bunu nasıl yorumlamak gerekir? Yani mesaj çok açık ama
Evet. Yani şimdi şu anda neden Ayasofya tekrar gündeme geldi tartışmasında iki tane tez var. Bir tanesi seçim.
Danıştay'ı bekliyoruz değil mi? Ee, şeyin Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle şu an Danıştay kararını bekliyor.
Evet, şu an Danıştay'ı bekliyor. Evet. Ee, yani e, o Danıştay kararı tabii özel bir şey değil. Çünkü iki bin dört yılından beri sürekli dava açan Bursalı bir emekli matematik öğretmeninin İsmail Demirkan Bey'in kurduğu bir derneğin iki bin dörtten beri neredeyse her yıl yaptığı davalardan bir tanesi bu. Bu üçüncü kere Danıştay'ın önüne geliyor.
Evet.
Daha önce iki kere reddettiler bunu. Onun iddiası bu kararname sahte, resmi gazetede yayınlanmadı. Resmi gazetede yayınlanmadı, yayınlanmadığı kısmı doğru. O mesela ilginç bir şey.
Evet.
Yani resmi gazetede yayınlanmamış olması. Fakat kararname sahte değil. Yani Baş, Başbakanlık arşivi adı işte Cumhurbaşkanlığı arşivi oldu. Gider o kararnameyi orada görebilir. Atatürk'ün imzası da sahte değil. Atatürk imzasını o gün alıyor. Şey, soyadını o gün alıyor.
Evet.
Fakat imzasını işte o zaman büyük A harfiyle atmış.
A, A meselesi.
Çünkü evet.
<laughs> Yani bu konunun her şeyi bir şey, muamma.
Evet.
Yani imzadaki A da bir muamma.
Evet. Çünkü Atatürk'ün imzası bir tasarım. Bir Ermeni e, tasarımcının şeyi. Henüz o imza tasarım ona geçmemiş eline. O da büyük A ile atmış imzasını. O da sonradan biliyorsunuz o küçük A ile atı. Şimdi arabaların arkasında da falan <laughs> görüyoruz her gün zaten o imzayı.
Evet. Evet.
Öyle bir gelenek oldu. Ee, öyle bir tartışma var. Yani bir tür Atatürk'e onu yakıştıramama diye bir şey var. Yani bir türlü onu Atatürk'ü oradan azade etmeye çalışıyor. Değil yani. Atatürk'ün şeyi tabii ki bu talimatıyla olan bir şey. Bu iki, üçüncü kere geliyor şu an Danıştay'ın önünde. Daha önce Danıştay hayır böyle bir şey olamaz diye bunu reddetti. Ee, burada bir şey var yani Kariye e, Müzesi ile ilgili bir karar verildi geçen yıl Danıştay tarafından.
Evet.
E, o da bin dokuz yüz kırk beş yılında İsmet Paşa döneminde başka bir grup türbe ve camiyle beraber müzeye çevrilmiş, işte Mevlana'nın türbesi de içinde olan bir şey yer. Orası da çok eski bir Bizans kilisesi, bir tür şey, yani böyle merkezi kiliselerinden biri Bizans'ın da.
Evet.
O, orada Bakanlar Kurulu kararının vakıfların, vakıfın kuruluş şeyine, amacına ters olduğuna karar verdi Danıştay. Çok radikal bir karar aslında o. bin dokuz yüz kırk beş yılındaki bir Bakanlar Kurulu kararının işte vakıf senedine aykırı olduğuna karar verdi. Fakat orada kararın altındaki kişi İsmet İnönü olduğu için bence onun kararını reddetmek kolay. <laughs> Yani İsmet İnönü zaten her şey demek serbest Türkiye'de. Fakat Atatürk'ün altına imzası olan bir kararı e, bozmak, yıllar sonra, otuz beş yıl sonra bozmak, otuz altı, şey seksen altı yıl sonra bozmak olacak mı? Bence o büyük bir tartışma yaratacak Türkiye'de.
Evet.
Çünkü onun mesela yolu açılırsa o zaman bir sürü şeye ucu gidebilir bunun diye bir tartışma çıkacak. Ee, onu bekleyeceğiz. Ben hani orada Danıştay'ın daha önce kararlarına bakıyorum. Çok bana mümkün görünmüyor ama e, bakılan havaya bakılıyor. Bak, bakınca sanki açılacakmış gibi görünüyor. Tabii bu hani bunu bilemeyiz. Seçim için yapıldığı söyleniyor ama ortada seçim de yok. Yani öyle bir seçim iddiası da yok. Geriye kalıyor bir uluslararası ilişkiler şeyi. Yani Yunanistan'la bir Libya'da ve Akdeniz'de bir kriz yaşıyor şu an Türkiye. Rusya'yla da yaşıyor Libya'da. Belki bu yüzden bir tür bu bir uluslararası koz olarak hani böyle masada hani bak siz de geri adım atın yoksa biz de bu Ayasofya'yı açarız gibi mi acaba diye. Çünkü mesela Cumhurbaşkanı da T R T'de katıldığı yayında Ayasofya konusunda Yunanistan meselesi üzerinden geldi.
Ama bu zaten daha önce de değil mi?
Yunanistan
altmış beş yılındaki de, de yine Yunanistan'la ilgili bir tartışmada koz olarak.
tabii. Tabii. Kıbrıs tartışmaları tabii. O zamanlar Kıbrıs'taki meseleler, Kıbrıs'ta Türklere yönelik tehditler başlayınca burada hemen biz Ayasofya tartışmasına başladık. Tabii ki onunla ilgili. bin dokuz yüz yetmişlerdeki de öyle. Yine Kıbrıs meselesiyle ilgili. Yine Yunanistan'la ilgili bir mesele olabilir yani. Bilemiyorum yani. Onun tabii çok fazla ama dillendirildi bu. Buradan geri adım atılır mı? Ona da emin değilim. Yani belki de böyle bir tarihe hani işte böyle hatırlanacağı bir şey olarak da geçmek istiyor olabilir Cumhurbaşkanı.
Evet.
Ama bunu düşünmek lazım yani üzerinde. Yani e, mesela şimdi biz e, Endülüs'teki o Cordoba e, Camii Kilisesi ile ilgili ben bir geçen bir Google'a baktım. Biz çok kızmışız o zamanlar. iki bin beş yılında. Buranın e, Katolik kilisesi, Katolik manastır şeyi olarak, katedrali olarak tescillenmesine, işte burası bütün dünyaya ait, iki dinin merkezi, işte herkes açık olmalı diye burada herkes yazmış. Şimdi Ayasofya'yı şey yapanlar. Yani düşünmek lazım bunu. Dünyada şu anda çünkü ciddi bir şey var. Medeniyetler arası çatışma var aslında. İslam dünyası ile ilgili maalesef kötü algılar çok yüksek. Özellikle bu IŞİD'in yarattığı bir tahribat var. İşte hani gidip bir sürü şeyle yıktılar tarihi eserleri.
Evet.
Ee, bir de bunu tabii biz böyle bir şey yapınca burada mesela Kudüs'te Mescid-i Aksa, hani biz tabii Filistinlilerin olduğunu düşünüyoruz oranın ama İsrail kontrolü sonuçta orası.
Tabii.
Yani İsrail'e ait orası yani maalesef. Ee, bir sürü Avrupa'da camiler var, işte şeyler var, dini merkezler var. Acaba bu dünyadaki bu dinler arası e, dinlerin, yani Avrupa, özellikle dünyada yaşayan Müslümanlar açısından nasıl karşılanır? Çünkü Cumhurbaşkanı da bunu söylemişti geçen yıl. Yani bunu iyi düşünmemiz lazım. Haklı bir kaygı o. Bence o Cumhurbaşkanı'nın bugüne kadarki aslında bence Ayasofya ile ilgili çıkışlarını ben çok e, takdir ediyordum. Yani o yani bu kaygıları da gözetmemiz lazım. Yani biz burada bunu yaparız tamam yani tabii ki basit bir şey yani. Fakat hani acaba dünyadaki Müslümanlar bundan nasıl etkilenir? Biz dünyaya İslam dünyası ile ilgili nasıl bir mesaj vermiş oluruz? Bunun üzerine de düşünülmesi lazım. Biz daha olgun bakabiliriz. Yani bin dokuz yüz otuz beşlerde belki o katı cumhuriyetçi şey böyle kapattık gitti yaptı ama biz açarken daha olgun davranmalıyız bence.
Evet. Eyvallah. Evet. Efendim çok teşekkür ederim. E, vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
E, bu değerli bilgileri paylaştığınız için.